Selam arkadaşlar. Bugün ben daha doğrusu Ahmet'le birlikte <laughs> Abi Ahmet beni bir milyon kez arayacak. Balon, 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 liri, lori, la, balon, balon. Arkadaşlar bağlanma bir şey yapayım. <clears throat> Hokus pokus. Hemen oyuna bağlan yoksa çok kötü şeyler olacak. <laughs> Oğlum niye bağlanmıyorsun mü Möcü? Dur ben Ahmet'i arayacağım. Ben mi oluştursam? Evet. Ben oluşturacağım. Düz dünya yapacağım. Ben şuradan bir düz dünya. I am Steve. Ama ben bedrock duvarı olmaya başlıyorum. Ama artık gelmezsem çok kötü şeyler olacak. <clears throat> Ne, ne yapacağım ben düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? O zaman Berkay'ın kafasını mı yapacağım? Yapsam. Yani yazsam. Hmm. Ha arkadaşlar var, unutmadan söyleyeyim. Ee, abone olup like atın. Bu arada yapı kapışması yapacağız. Hani böyle sizin <clears throat> yani gözü önünüzde bedrock duvarı eriyorum Ahmet'in de. Ne, nasıl olur? Ben Berkay İnan veya tank yazacağım. Sevgili arkadaşımız Ahmet yardım ederse daha iyi olacak. Kanka nasıl koydum? Kanka oğlum neredesin Ahmet? Ahmet. He, Ahmet şurada. Hayat çok güzel. O kapılara bulutları dağıtıvermalı. Herkesin gözünde bir tepesi olmalı. O şarkıyı yani çok duyduk. Ahmet yeter mi? Ahmet yeter.
Yeter, tamam. Ee, şimdi Ahmet Bırakıcı koyacak belli. Hatta ben mi koysam? Ben koyacağım. İnşallah ondan önce koyar. Hı, tamam, kitap ve tüy alacağız şimdi. Kitap ve tüy. <clears throat> Aldım kitap ve tüy. Ne yazayım? Yani ben tank yapamam ama Berkay'ın kafasını çok iyi yaparım. O yüzden Berkay'ın kafası. İnanın kafası. Dur. Sadece başlığı. S. S H H S. Tamam. O. Son.
Selamun aleyküm. Kendine bak, ne yapmış, kendinden geçmiş ya.
Ha. Ne oldu baba? Değiştirmedim. <clears throat> Ben yapmaya Aha. Yapmaya başla. Yani şimdi siyah bir blok alacağız. Biz de artık diğer YouTuber'lar gibi hile kullanmayız. Siyah. Hı, siyah hindi. Siyah beton. Berkay'ın kafası şöyle bir şey. Sadece yüz biraz.
Ya bu sabah buz gibiydi ya içerisi.
Şu, şu halime bak ya.
Ya.
Bak. Ben
Nasıl olacak bu ya? Ayarı yok mu? E, ya abi sonra ayırıyorsunuz, ondan sonra yorgan örtüyorsunuz.
ben ben olamam.
Ben eşit mi yaptım? Baba hala Ali abim camı açıyor.
Ne yapıyor Ali abim?
Hala camı açıyor bu arada.
Ya.
Aha. Şimdi kafatasını.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Olsaydı kapı kapatın kapıyı.
He? Ne?
Sığma içeri.
Arkadaşlar nasıl? Çok iyi. Hem buraları işte.
Ay.
Şöyle yaparım. Şöyle kenarları.
İş yapmıyor musun bu hayvanlarda?
Şöyle.
Peki kocaman abi.
Şöyle şöyle.
He?
Kocaman abi.
Dört blok.
Böyle çek ya.
Ama koltuğunu düşüyor.
Tamam mı?
Ben mi? Oraya gireceğim ya.
Tamam adam. Şöyle olmaz. Dur.
Önce bir gireyim abi.
Çok kötü yapmış. Pardon.
Tamam.
Ben daha da kötü yapacağım. Ya ben hem onun aralık var. Böyle yapalım.
Ne yok, ne yok, ne yok. Hayat yapıyor ya.
Beyaz.
Gitmedi anneme gitmedi bugün.
Ne ne oyunda ne Ama Berkay'ın kafası şu iki bir şey ya. Şöyle bir şey.
Ulan nasıl çıkmış ya.
Böyle iki şey.
Ay.
Ha. Evet.
Nerede uyuyor ya? Nerede uyuyor bu koltuğu?
Ama burada ağız detaylı. Oğlum bu birazcık da Berkay'ın logosuna benzedi. Benim şey bitti yazalım abi. Bitti. Bence güzel oldu. Bence. İkimiz de kötüyüz. <laughs> İkimizinki de kötü. Oğlum. Dur. Ah. Evet. Yorum. Yorumdakiler. Kara. Karar. Versin. Alay.
Yani arkadaşlar her YouTuber arkadaşlar hangi ha, hangimizinki daha iyi oldu der değil mi? Öyle ben de öyle diyorum. Öyle siz karar verin. Aa, bir de telepati oynayalım. Ayak. Oynayak. Ali hangisi daha iyi? Karar ver. Tamam. Ha, hangimizinki daha iyi? Karar verin bakalım, benimki var. Hatta yani ben üşeniyorum evet patlatmayı. O yüzden sizinkini de T N T'yi koyacağım. <laughs> Biraz eğlenek değil mi? Hadi patlatalım bakalım. Hadi patlama başlasın. Benimki de patlatalım hemen. Eğlence. Abi içimin yağları eriyecek ya. Of. Şöyle de yapalım. Abi içimin yağları eridi eridi. Çok iyi eridi. <clears throat> Res atmak istiyorum. Resul değilim de. Canım öyle istiyorum. Tamam. Oy, oğlum benimki daha seninkini de koyarız. Benimki yok et ya. Şunu ne yapalım? Ne yapalım? Hadi size devam edelim mi? No. Videoyu kapatacağım. Yok. Tamam. Hadi ilk önce bir tane daha yapacağız. Dur sabah yapayım ben. Sın. Sın.
Ama aslında alan mı çizseydik? Dolgırada bu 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 Fortnite Bell I sit I'm a ass. Uyumama P C kazanıydı. Arkadaşlar hmm, sizce yani Berkay'ın olarak kiminki daha iyi oldu? Levara e, şey yani kağıtları değiştirdiğime bakmayın. E, eğer yorumlarda söylerseniz yani çok kötü şeylerle alır. İşi şaka arkadaşlar. Evinize baskın atma ama Ahmet öğrenirse sinirlenir. Mob mu yapacağız? Ben iskelet yaparım. <laughs> Ender Dragon yazsam çok komik olmaz mı? Tamam. Ne albüm mod? Mob yazacağız. İstediğimiz modu mu? Ben zombi. Zom mob yazacağız. Ha, mob yazacağız. Zombi. Zombi. Ben zombiciyim. Zombi. Ay. Oğlum kafam karıştı. Zombi sandım. Kitap ve tüy. Aa, zombinin görüşüne bakacağım. Hmm, zombi. Küçük. Davidi koyalım. Düğmemizi de. Hemen. Ahmet! Uuu Ahmet.
Oğlum donmayasın bak. Oyun oynuyorsun, benim telefonumu açmıyorsun. Çok üzüldüm ben ha.
Ha?
Ulan oyun oynuyorsun, benim telefonumu açmıyorsun ha.
Baba ben ne yapayım? Video video.
Benim videoyu, benim videomu çek, meşhur olursun. Sana bir tane fabrikanın böyle videosunu attım, böyle vinçle vinçle. Şey var ya.
Tamam.
O vinçle atmıştın ya, YouTube'a at eğer meşhur olmazsan. Bak kaç tane takipçi olacak. Var mısın internet?
<laughs> Bilmiyorum.
He, sen hani vinci kullanıyorsun ya.
Ha. Ha biliyorum. Evet sana bağımlı.
He?
Ha, ben sen devam et.
Yani o videoyu, videoyu at var ya YouTube'da, YouTube'da tıklama raporu sana.
Tıklama rekoru.
Tıklanma, tıklanma raporu.
Ha tamam.
Ben yine bir yapacağım. Bu sefer zombiye, yani zombi zombi yapmak kolay. Acaba Ahmet mi yazmış? Hani iskelet falan yazmıştır. De Enderman yazmıştır. Ben Enderman'ı hiç yapamam. Hani hep kafatası. Çünkü arkadaşlar <laughs> vücutlarını yapsak belki inanın vücudundan zaten video yeter. Şimdi. Oğlum benimki var ya. iPhone'u yükleyeceğim. Buraya mı yapayım? Siyah yapalım. Oğlum çok kolay. Böyle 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 böyle. Oy. Zombiye bayağı benzemedim. Zombiye benziyor. Bir katman daha mı yapsam?
Foto gel buraya gel. Gel sen de yap. Var mı? Foto.
Hani şöyle bir şey de mi yapsam? Ben böyle yapıyorum.
Foto.
Ahmet eğer Ahmet'le aynı yapmış. Aa oğlum bu zombiye benzemedi abi. Zombinin şey, şey zaten tek ya o yüzden. Benim. Ben sadece senin benim dokunuşlarını yap. Ağzı vardı değil mi? Ağzına bakıyorum. Ağzın yokmuş. Ben ağzını yapacağım. Siyah yapacağım. Da toro seyoyo kumaya kumaya. Matematiksel hata yap. Şuraya koyacağım bir tane. Ya böyle iyi. Tok tok nuguşnika. Abi adam hala yapamamış. Benim güzel. Hala benimki bence güzel.
Gel.
<clears throat> Ben ne yapayım?
Gel. Gel.
Hadi birazcık eğlenek ya.
Bu gelsene buraya.
Ya bu
Orada orada.
diyecek bu. Kesinlikle. Aa, alo görmezlik iksiri bir şey. Ahmet'in yanına gideyim mi? Ne YouTuber'lar kurgu yapıyor. Biz yani kurgu yapmıyoruz yani YouTuber'lar şey diyor ya mesela. Atıyorum bu saat parlak. Şey diyor. Aa, yani saat parlak kadar. Hasan orada rüzgar esti, camlar kırılıyor diyor ya. Aslında onları Samet'in yaptığını biliyorlar ama öyle şey bilmemiş gibi yapıyorlar. Yani kurgu.
Ahmet'inki değişik mi olmuş? Bana öyle geldi. Ben bir katman daha mı yükseltsem? Bir katman daha. Ve zombinin şişini yükselteceğim. Bir katman. Ağzımda. <clears throat> Oğlum benim bir anda konuşmam değişti. Ben de zombi dediğim böyle olur. Hem de böyle. Böyle mi için? Şimdi arıyor şimdi. Güzel hata yapmış olabilir. Evet. İki taneydi ya, değil mi? Şimdi iki tane olabilir. Böyle çok tatlı şey. Ya, o yüzden ben hata yapıp böyle çok korkma. Katman oldu. Aga biz harbi madem. Şöyle o zaman şöyle olacak. Eşit oluyor çünkü. Oğlum ben neyim? Bir, iki, üç, dört. Hadi yetince alalım. Raining dog. Ama aslında böyle, aynen böyle olsun. Çok mantıklı. Bitti. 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 Çok mantıklı değil mi? Aslında birazcık silemeyin sonra koy. Aa, zombiye. Bakın. Şöyle ben üst kısım şuralara bir yeşillik koyacağım. Eğer kötü olursa. Wow, bunu gerçekçi gözüktü koyacağım. Kaşlı zombi oldu. Değil mi? Hatta bu ortası, oha! Onu kaş yaptım zombiye. Harbiden. Hmm, dur. Hmm. Yorumdakiler. Yorumdakiler karar var. Sen yorumdakiler karar versin. <laughs> Aynı YouTuber.
Öyle sabah yapayım daha net gün. Öyle hangisi benimki mi? Burası Ahmet'inki, burası da Berat'ınki. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bence yani beraber diyebiliriz. <laughs> Patlat demiş. Evet patlatayım. <laughs> Kapat sana kıraman. Oğlum. Kanka. Bence benimki daha iyi. Ya birazcık. I think ona Ahmet şey yüzünü yapmaya çalışmış. Zombinin şöyle bir e, üçgene benzer bir yüzü vardı. Onu yapmaya çalışmış ama çok başarılı olamamış. Ben yapabilirdim de üşendim. Uzun sürdü. Ben her şeyi üşeniyorum zaten. Şey, şey CapCut'taki hani şey son attığım shorts videosunu bile şablon olarak yaptım. O kadar. Ahmet V D O kapanışı şu kapanışı. Ya oğlum hayır. Arkadaşlar evet yani gitmek istemiyorum ama yapmak zorundayım çünkü. Çünkü yani video çok uzun olacak. O yüzden sizlere hoşça kalın. Hoşça kalın. Sesim çık. Oğlum niye yok yazıyorum? Video uzun.